Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Tarihi Bedesten alışveriş günleri başladı. Kapu Camii'nde kılınan cuma namazı sonrasında vatandaşlar ve protokol Tarihi Bedesten Çarşısı'nda bir süre mehter takımının eşliğinde yürüdü. Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Tarihi Bedesten alışveriş günleri, Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın duasıyla açıldı.
Çarşıda kardeşlerimizin helalinden bol rızıklar kazanması için dua ediyoruz. Kendilerine hayırlı, helal rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.
Açılışa Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya İl Müftüsü Ali Öge, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Karabacak ve AK Parti Konya Milletvekilleri katıldı. Aşure ikramının da yapıldığı açılışa ilgi yoğundu. Tarihi Bedesten Çarşısı'ndaki esnafların yüzde otuz indirim yapacağı etkinlik üç gün sürecek ve saat yirmi üçe kadar dükkanlar açık olacak.